Evet, dersimiz hayat bilgisi. Şimdi ilk başta şu arkadaşımızla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşımızın bunun iğnesi siyah ama ben şırınganın iğnesi mavi biliyorum. Şırınganımızın iğnesi.
Bir mahsuru var mı Burak Bey?
İğne ucunu da gösterelim. Onun ucu kalın, bunun ucu kısa. Bu, bunun iğnesi kısa, bunun iğnesi büyük. Şimdi geldik şu arkadaşımıza.
Şaka yapıyorsun galiba.
Şimdi
Benim mi? Şaka yapmıyorum, evet.
bu yeşil arkadaşımız. Bu serumu takarken şu kapağı şuraya takıyor. İlk başta şöyle şu şurada bir iğne var. Ufak. Plastiğin içine dolanmış. Şöyle böyle yaptım ben. Böyle yapalım. Bu böyle ayrılıyor ilk önce. Şuradan da daha detaylı gösterelim. İğne var burada.
Dört numara mı? Tamam tamam buldum. Öpüyorum seni, sen var ya kraliçesin he.
Şimdi
Tamam.
geldik bu arkadaş. Bu kırmızı benziyor birazcık.
Ya niye bozuyor bu ya?
Bunda da aynı kanat var. Burada bir iğnemiz var. Bu kanatları açıp böyle tutuyoruz. Tutuluş şeklimiz
Buyurun.
tutuluş şeklimiz böyledir.
Ee, merhaba. Şey ben Bahar'a bakmıştım ama.
Şöyle yapıyoruz. İlk başta çok buraya kadar giriyoruz. Yarısı boşta kalıyor.
Gerçi seninle konuşsam sanki daha iyi olur gibi. Ben Leyla'nın cenazesinde sizi görmüştüm, oradan biliyorum.
Sonra burasını boşalıp birazcık daha ilerliyorsunuz.
Teyit etmek için tekrardan soruyorum. Bahar'ın ablası sensin değil mi?
Ondan sonra iğneyi çekiyoruz.
Neden soruyorsun ki bunları?
Bu iğnemiz de böyle ufak birazcık.
Kim gelmiş?
Bu kapağımı kapattım.
Ablacığım sen içeri geç.
Ya ben çok özür dilerim ya.
Bu arkadaşımı şöyle anlatayım.
Adamdan bir anda sormaya başladım. Hiçbir şey açıklamadım.
Şurada bir iğnemiz var.
Ben birazcık hassas bir konu için gelmiştim. Konuşabilir miyiz?
Şu iğneye birazcık benziyor.
Ama söyle, dinliyorum.
Buradan hortumumuz var. Serum akıtmak için.
Arkadaşımız Tolga. Kardeşini kaybettiğinden beri çok kötü. Evden dışarıya adımını atmıyor. Belki Bahar'ı görse ona iyi gelir gibi düşündüm.
Şimdi bu buradan bir serumu şurası şu buraya girmektedir.
Eğer izin verirsen. Hem sonuçta Leyla'nın kalbini taşıyor ya.
Bunlar da buraya girmektedir.
Aramıza dönmesi için bir sebep olur belki.
Bu, bu buradan başlayıp böyle gidiyor.
Ne dersin?
Burada duruyor çünkü Buradan burayı açmadıkları süreciyle açılmıyor.
Nasıl anahtarsız minibüsü çalıştırıp onu kaçırırsın?
Burayı açıyorum, sonra buraya devam ediyor. Buraya giriyor, buradan çıkıyor işte. Bu kapı açıyorum, buradan çıkıyor işte. Diploma çıkıyor buradan. Şuradan da enjektörle çekmek için var. Burada da var, burada da var.
Yuh anne, o zaman sen de bize hırsız anahtar vermişsin.
Şimdi videomuz bitmiştir. Kapat.
Gerçekten öc aldıysa.